Fena sikerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle biri. Hocam biz de birileriyiz yani. Biz de kendi çapımızda birileriyiz Türkiye'de. O da benden etkilenir.
Barajın arkasına.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman.
Kimse görmeden. Tamam, tamam, tamam. Tamam, sakin. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Dursak Halil, Lamia hastaneden yeni çıktı daha.
Otobüse binemez miyiz?
Var mı cebinde para?
Hayır yok babacığım.
O zaman eşek gibi yürüyeceksin.
Olur babacığım.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
İkişer kişilik iki takım soruyu bak bitsin.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Cebinde para mı var lan köpek?